Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, e, hasta oldum arkadaşlar. Yani Allah sizleri esirgesin her türlü hastalıktan. Ee, boğazım çok kötü, enfeksiyon olmuş. Dün hastaneye gittim, antibiyotik verdiler. Onlarla biraz işte toparlandım diyebilirim. Yani bu yıl gerçekten hastalıklar yılıydı diyebiliriz. Sürekli bir salgın, sürekli e, salgın hastalıklar, influenza insanları bırakmadı bu sene nedense. Kışın hasta olmamıştım ben bu kadar. E, şu havaların bir ısınıp bir soğuması insanı çok etkiliyor. E, ve salgınlar da tabii etkiliyor. O yüzden sizler dikkat edin sağlığınıza. Ee, arkadaşlar bitkilerimi çekeceğim size. Sukulentlerimi bayağıdır çekmiyorum, göstermiyorum. Onları göstereceğim. Ee, bayağı bir bitkim vardı biliyorsunuz, dikilecekti. Onları dikmiştim ama size gösteremedim. Onları göstereceğim. Öyle güzel bir video olur umarım. Sıkılmadan izlersiniz. Bu arada kanalıma yine abone olan bir, bir sürü insan var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz çok kıymetli. Videolarımı izleyip sürekli yorum yapan arkadaşlarım var. E, onlara da çok teşekkür ediyorum. Her biri. Gerçekten desteğinize, e, desteğiniz çok kıymetli dediğim gibi. Şimdi bu saksımla başlayacağım. Bu saksım benim glass bowl saksım. E, bu sene çok gelmişti ithalatlarda. Ben de almıştım. Glass bowl böyle e, Richard'a benziyor. Purple Delight'a da benziyor ama Purple Delight kadar mor değil. Richard kadar da yaprakları ince değil. E, bu daha dolgun, daha et, etli yapraklı bir tür. E, ve daha böyle pembiş bir tür. E, çok da güzel. Burada konumunu sevmiş olsa gerek ki saksısı kocaman oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Rozetleri çok dolu dolu güzel. E, bundan sonra da hava durumuna çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şöyle ki artık havalar ısınacak. Ee, özellikle sıcak iklimde yaşayanlar bundan sonra sulamalara çok dikkat etsinler. Ee, umarım bu saate kadar sukulentlerinizi suya doyurmuşsunuzdur. Susuz bırakmamışsınızdır. Ee, ben öyle yapıyorum şahsen. Ee, yaz sıcakları başlayana kadar sukulentlerimi suya doyuruyorum. Yani bütün yaprakları su dolu oluyor böyle. Su depoluyorlar. Yazın ben e, ayda bir falan suluyorum arkadaşlar. Gerçekten. Çünkü aksi takdirde kaybediyorum bitkilerimi. Size de tavsiye ederim. E, bitkileri ben açık balkonda bakıyorum. Soranlar oluyor nerede bakıyorsunuz diye. Açık balkonda bakıyorum arkadaşlar. E, file falan kullanmadım. Daha iki yıldır falan hiç file kullanmadım. Gerek duyarsam yakıcı güneşte çok etkilenenleri serin bir ortama alırım.
Ama gerek duyacağımı zannetmiyorum. Bakalım e, ilerleyen zamanlarda zamana göre hareket edeceğiz. E, sizler ama diyelim ki koruması yok bitkilerinizin, mutlaka korumaya alın. File kullanın. Ben kullanmıyorum ama benim bitkilerim alışkın. Tabii yeni bir sürü bitki aldım bu senede. Onlar ne yapacak? Onların hali ne olacak bilmiyorum. Ona, onu da ona göre hareket ederiz. Bu benim güzeller güzeli klavatumum. E, biliyorsunuz bunun şu rengi şöyle turuncu oluyor. Benimki pembiş oluyor. E, bu çok güzel bir tür. Herkes de gerçekten çok soruyor bunu. Klavatumunuzdan köklü var mı diye. Yapraktan üremiyor arkadaşlar. Çelik kesmem gerekiyor. Çelik de çok kıyamıyorum yani formu bozulmasın diye. Öyle arada çok nadir ver-, verdiğim oluyor ama genel olarak satış yapmıyorum. Çok nadir yani. Ee, bu şekilde çok tatlı bir tür. Hiç formu bozulsun istemiyorum. Çiçek açmış zaten. Böyle çiçekleri var. Şöyle tatlış tatlış çiçekler açmış. Çok güzel büyüyor. Formunu çok sevdiğim. Yaz kış burada. Hiçbir şekilde etkilenmiyor. Harika bir tür yani. Çok güzel, dayanıklı. Kışın eksilerden tabii korumak gerekiyor. Klavatumlar eksilere dayanmıyor ama yazın çok dayanıklı. Hiç de bir şey olmuyor yani. Çok güzel bir bitki diyebiliriz. Buradan şöyle devam edeceğim. Burada işte aldığım bazı türler, türler var. Yeni diktim bunları. Şöyle, şöyle bir türüm var. Artık isimlerini bilmiyorum. O kadar çok yeni tür var ki. Bu böyle, e, mor yaprak uçları moraran Black Angel'a falan benziyor. Öyle güzel bir tür. Şu Sion'un Variegatisi olabilir ya da başka bir ismi S P adıyla gelmişti. Ama, e, güzel bir tür bu da. Bunu da kaçırmak istemedim. Böyle gayet harika bir tür. Evet, <laughs> en son bunu söyledik. E, Sion e, Variegated olarak olduğunu düşünüyorum ama Sion değil galiba dediğim gibi. E, bu da çok güzel bir tür. Butterfly Variegated ismi. E, bunu da çok beğendim. Böyle formu variegated bir de çok hoşuma gitti. Köklendi zaten. Köklerini görüyorsunuz. Yeni yeni toprağa tutunuyorlar. Ee, şurada Norwegian Forest'ım var. Şu Onslow Variegated. Bu da çok uyguna gelmişti. Ee, normalde clusterları da var bunun ama ben tek rozette uygun fiyatlı olanı aldım. Ben büyüteyim, büyüteyim istedim. Güzel güzel.
E, bu da yine Agavoides türlerinden. Bunun da renklenmesi ve yaprak yapısı çok hoşuma gitti. Ondan aldım. Bu da Opalina'mın e, variegated olanı. E, Opalina'yı çok seviyorum. Variegated olanı da e, özellikle büyüdüğü zaman, yani bir dev Opalina olduğu zaman, e, diğer Opalina'm gibi inşallah bunu da o kadar büyütebilirim. Olduğu zaman gerçekten görseli çok güzel oluyor. Böyle hayran bırakıyor kendisine. O yüzden çok istiyordum. Bu türü de edinmiş oldum. Şurada bir e, Agavoides türüm var. Bu da yine tırnaklılardan. E, bordo. Şöyle güzel renkleniyor. Yani şöyle yandan renklenmesini bir göstereyim size. E, Agovides'ları da seviyorum. Onları da ediniyorum. Farklı e, yayınlarda farklı farklı gördüğüm zaman. Şu Cute Bean e, çok tatlı bir tür. Renklenmesi de güzel. E, bunu da edinmek istiyordum. Fiyatı uygun bulduğum zaman e, bunu da edindim. Şurada German Champagne var. E, bu da çok güzel, görüyorsunuz. Tabi bu renkler kalmayacak. Yazın gidecek. Önemli olan kışın tekrar gelmesi aynı renklerin. Umarım gelir. E, tabi bunu tecrübeyle öğreneceğiz. Artık tecrübelerle. Şimdi kesin bir şey demek çok zor. Şurada Black Crystal var. Purple Crystal, pardon. Black değil. Purple Crystal. Bu da çok tatlı bir tür. Yani bu da bunu da seviyorum. Şurada yine tatlış bir tatlış bir kızım var. Böyle formunu çok beğendim. İsmini hatırlamıyorum. Ee, onun haricinde arkadaşlar iyoniumlarımda durum güzel şu anlık. Hiçbir sıkıntı yok. Fiesta gayet mutlu. Bakın. Çok güzel ya. Fiesta'ya çok beğendim yani. Çok güzel bir tür Aeonium. Ee, burada Kanari var. Renkler tabi gitti. Şu Red King Kong. Bu da çok güzel. Maybach de öyle. Yani tutundular. Green Rose'un variegated olanı. Tutundular arkadaşlar. Her şey yolunda. Şurada Pink Witch'im var. Şuradakilerle devam edeyim. Şurada Grenovyalarımı göstereyim sizlere. Grenovyalarım bakın. E, o kadar yumuk yumuklar ki şu anda. Artık uykuya geçtiler. Gül formunu almaya başladılar. Çok yumuk yumuklar. Şunlara bakar mısınız? Yumuş yumuşlar ya. Çok tatlılar. Bu formlarını ayrı bir seviyorum, bayılıyorum. Ee, şurada Deren Oliver Variegated'ım var. O da tutundu belli ki. Çünkü ee, çok güzel gelişimi var. Gayet güzel maşallah diyelim. Tutunduğu için anlıyorsunuz tutunduğundan.
E, şu Joe'ydu. Little Joe, Küçük Joe isminde. Neden öyle bir isim koymuşlar bilmiyorum ama e, bu da renkli aslında ama tabi renkler havalarla birlikte kaybolmaya başladı arkadaşlar. Şurada çok güzel bir türüm var. Bunu şeylerden almıştım. Mixlerden. E, kızaran da bir tür. Şuralardan görebilirsiniz. Etli bir tür. Çok hoşuma gitti. İyi ki de almışım. Formu çok değişik. İsmini bilmiyorum ama. İsmi illaki vardır. Ama ben mixlerden aldığım için ismini de bilmiyorum. Ee, çok güzel renkleneceğini düşünüyorum. Şurada kasyon var. Kasyomun artık saksısını değişmek gerekiyor da zaman zamandan ziyade daha saksı bulup şey bulup değiştiremedim. Şu türün beni çok sinir etti. Gerçekten <laughs> acayip sinir etti. Köklendiremiyorum ya. Köklendiremiyorum bunu. Hiçbir kök belirtisi olmaz mı bir bitkide? Yani de, öldü herhalde diyeceğim yani. Yok, hiçbir kök belirtisi yok yani. Bir beyaz, bir kırmızı. Yok, yine bakıyorum. Hiçbir belirti yok arkadaşlar. Bütün bitkilerim köklendi. Şu bitkiyi köklendiremedim yani. Bir sürü de altı bakın. Bebek dolu. Her yeri bebek dolu. Bebekler de sağlıklı. Kendi de sağlıklı. Ama gel gör ki kök yok yani. Ne yapacağımı bilmiyorum henüz. Şurada fanim var. Fanimin üzerinde bir e, şeyden oluyor bu. Küf. Küf değil de havalar çok şey gittiği zaman oluyor bizim burada. Her sene başına gelir. Ee, başına her sene geldiği için artık endişelenmiyorum. Bitki ölmüyor çünkü. Diğerlerine de bulaşmıyor bir şey. O yüzden sıkıntı yapmıyorum. Yani gayet e, normal devam ediyoruz. Burası, bunların çoğu birçoğu hediye geldi kargolarımdan. O yüzden çok isimlerini bilmiyorum. Şu Melting Ice olabilir. Şu, şunu ben kendim aldım. Ee, Linda Jean değil. Neydi? Bir şeyin hibriti bu. Çok güzel bir tür. Bunlar hediyeydi sanırsam. Bunlar da güzel renkleniyor yani. Öyle kötü bitkiler değil ama e, şu anda renkler gittiği için çok görünmüyor yani. Şurada e, Blood Swallow ya da Firework diye satılan bir tür var. Bilirsiniz. E, kan yutmuş ismi Türkçesi. O türün e, şöyle bir saksıya dikmiştim. Tuttu arkadaşlar. Gayet başarılı büyüyor. E, hiçbir sıkıntımız da yok. Bakalım, göreceğiz gelişimini, inceleyeceğiz birlikte. Ya, kışın belli olur hani kimlerin renkleneceği, kimlerin kalacağı. Şurada yine siyah Türlerden var. Şu amistarım kocaman oldu. Çok güzel büyüdü yani. Bende bir sıkıntı var ki arkadaşlar, bitkilerimi ilaçlayamıyorum. Çünkü ee, kızımdan dolayı, kızım hep balkonda sürekli, Allah korusun yanlış bir şey olur diye çok korktuğum için ilaçlayamadım bitkilerimi. Öyle Allah'a emanet büyütüyorum yani. Bu Chanel, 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 Chanel arkadaşlar, biliyorsunuz Paradox ya da Chanel diye satılan tür. Yani öyle ilaçlayamadığım için de çok endişeliyim tabii. Nasıl geçecek bilmiyorum. Şunlar dombiliş dombiliş Peabody Deer. Bir saksıda renk farkına bakar mısınız? Şu turuncu, bunlar normal. Değişik yani, renk farkı var. Bir saksıda bile renk farkı olabiliyor. Şu Moon River Variegated, bu da çok güzel tutundu. Çok şükür ki harika oldu diyebilirim. Büyüyor yani. Bunun büyümüş hali de çok güzel oluyor. Çok görseli muhteşem. Şurada bir Debim var. Şurada bir Loim var. Loi güzeller güzeli Loim çiçek açtı. Çiçeğini kıyamadım, kesmedim. Çok güzel bir çiçeği var. Bu da arkadaşlar Echeveria White Frank diye aldığım bir tür. Bunu da çok beğendim. E, daha mor, daha güzeldi. Rengi tabi gitti. Söylediğim gibi birçok türümün rengi gitti. Kışın inşallah güzel gösteririm sizlere. Şu Blue Surprise Variegated'ım çok güzel arkadaşlar. Bu böyle pes pembe, rengi hala duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Harika bir tür. Böyle çok güzel. Ee, harika, her açıdan da çekeyim size. Şu Onslow normal, normal düz Onslow bu. E, variegated olmayanı sapsarı oluyor bu da. Şurada şey Lovely Rose'larım var. Lovely Rose'un e, şeyini de aldım. Variegated'ını da aldım. Bakalım göreceğiz. Şurada Gymno, Gymnotenio var. Şunlar Loie sıfır yirmi altı. Bu benim kendi Loie'm. Şuradaki. Bu da ithal gelen. Çok farklı görünüyorlar ama dur bakalım nasıl olacak sonuç. Şu türümü S P olarak almıştım. Muhteşem bir şey. Üstten görüntüsü böyle. Yandan böyle. Çok güzel. Kantem sonunda tutundu arkadaşlar. Bunu su terapisine aldım ben kanteyi. Kökler su almıyordu. Su terapisine aldım. Güzel güzel doydur, doyurdum suya. Ondan sonra güzel bir toprağa diktim. Çok şükür kendine geldi. Yani kanteyi çok seviyorum biliyorsunuz. Şu Goose Liver. Bakın bunlar benim kendi bebişlerim. Hep böyle yapraktan büyüte büyüte çoğalttım. Şimdi saksısını daha büyük bir saksıya da aldım ki bu saksıyı doldursun istiyorum. Şurada Armstrong var. Şu Purple Pearl arkadaşlar. Şu saksım karışık. Burada Ee, Rainbow Candy'lerim var. En arkada da bir tane orpetim var. Hemen size göstereyim yakından. Orpetim çok güzel. Kocaman arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Ee, çok da güzel, sevdiğim bir tür. Şu Markus saksısı yaptım böyle kendime. Bu da e, peach bir şeydi yani. Peach orange, peach sugar mıydı? Öyle bir ismi vardı. Peach e, Garden. Öyle değişik bir ismi vardı. Bu da çok güzel. Kocaman. Şu da red candy'lerim. Muhteşemler. Saksılarını değiştirdim tabii. Ee, <clears throat> burada arkadaşlar sevda ağacım var. Çok güzel oldu. Renklendi arkadaşlar. Bakın <clears throat> güneşle birlikte böyle rengini aldı. Yanında bir pulvinatam var. Burada da Ellen'larım var. Ellen'lar yazın çok güzel oluyor biliyorsunuz ki. Ee, gayet böyle nasıl oluyorlar diyeyim. Pembiş pembiş oluyorlar. Ee, burada böyle benim koca devlerim var diyebilirim. Arkadaki Minima Blue diye bir tür. O da çok güzel oluyor kışın. Beni takip edenler biliyordur. Mina var. Sanga var. Ortası böyle turunculaşıyor benim bu türümün. Bu Aquamarine. Bu da pembeleşiyor Agovides türlerimden. Bu da yine bir Echeveria. Şu Zaragoza. Şu da ee, neydi? Orta Snow Angel diye aldığım bir türdü. Bakın burada Pink Donna'm var. Geçen sene yaprağını güneşler yak, güneş yakmıştı şuradan. Ee, çok iki kafalı bir Pink Donna, güzel bir bitki bu da. Şurada Noble'ım var ki Noble'ım kıpkırmızı olmuştu kışın biliyorsunuz. Şu Madonna arkadaşlar, benim Madonna'm ortadan yavru yaptı. Bir tane buradan, bir tane buradan yavrusu var. Şu Red Rose, bu da çok güzel büyümeye başladı. Şu Zuanka diye aldığım tür. Renkler bayağı bir gidiyor artık. Bu da Kante. Şu Peach Blossom Variegated olanı bu arkadaşlar. Bu da değişik bir ismi vardı, hatırlamıyorum. Şu Moonstone her zaman güzel bir tür. Şurada Red Hall'üm var. Red Hall kıpkırmızı oluyor biliyorsunuz. Ee, bakın çok güzel bu da. Lenora Dean Campton Carousel ismiyle biliyorsunuz ki çok güzel bir tür. Sion Variegated'ım. Bunlar da böyle çok güzelleştiler. Açıldılar, saçıldılar. Güzel güzel güzellikleri ortaya çıktı. Şu saksım ee, Richard Variegated. E, ilk geldiğinde o kadar miniklerdi ki rozetleri. Şimdi o rozetler su yedikçe büyüdüler. Güzelleştiler onlar da, o yüzden. Seviyorum bunları da. Bu tatlı kızları da çok seviyorum yani, güzel güzel büyüyorlar. Şurada da Blue Surprise Variegated var. Bu, bu da aslında variegated ama bununki hiç belli olmuyor gördüğünüz üzere. Bu kızın güzelliği de çok başka yani. Kıpkırmızı. Summer Beauty diye almıştım bunu da. Echeveria Summer Beauty ismiyle aldım. Rezri saksım. O saksım da güzel. Güzel güzel büyüyor burada. Bir sürü yavru bebek geliyor yeni. Şu tatlışlar da bayılıyorum bu türe de. Ee, Akmaria bunlar. Çok tatlı Akmaria'lar. Şu ee, neydi? Yamotoren. Çok güzel kızaran bir tür. Agavoides türü. Her yeri de bebek doldurdu, taşırdı. Aslında bu saksını değiştirmem gerekir yani. Çünkü dolmuş, taşmış. Rolim. Güzel rolim. Çok güzel renkli ya. Bu renkler böyle kışın düşünemiyorum. Harika olacaktır inşallah. Daha da büyür, çoğalır. Yanlardan baktım hep bebekler var zaten. Buralarda, şuralarda her yer bebek dolu. Bu saksısını büyük ihtimal seneye değiştiririz diye düşünüyorum. Shangri-La saksım. O da her daim güzel. Bakın nereden bebek yapıyor, gördünüz mü? Şuradan bebiş yapıyor. E, bu çelik, tepe çeliği e, iki tane vardı, kopmuştu gelirken kargoda. Onları da dikmiştim. Bakın her yerinden bebek patlatmış. Böyle de güzel bir tür, bereketli bir tür. Saksılar dolusu. Ben çok seviyorum. Ama güneşi çok sevmiyor kendisi. Bakın yanık olmuştu hemen güneşte bıraktığımda. Bunu şimdilik burada tutuyorum ama aşırı sıcaklar başlayınca muhtemelen konumunu değiştireceğim. Ee, dediğim gibi bitkileri de işte tecrübe etmek gerekiyor. Yani her bitkinin dili farklı, yapısı farklı. Kimisi güneşi seviyor, kimisi de güneşin altında kalsa bile hiçbir şey olmuyor. O yüzden e, öğrenmek ve tecrübe etmek gerekiyor. E, ve şöyle bir şey var arkadaşlar, şunu kesinlikle unutmayın. Artık aşırı sıcaklar gel- gelmeye başladı. O yüzden sulamalarınıza çok dikkat edin. E, her bitkinin tabii ki sulu, sulayacaksınız, susuz bırakmayın ama e, özellikle yazın çok çok dikkat etmenizi öneririm. Ben diyorum ya otuz gün sulamadığım falan oluyor yani yazın. O kadar diyeyim size. O yüzden hani e, şey yapmayın, dikkat edin bitkileriniz ölmesin. Şurada bir Lola ve e, <coughs> Variegated Crassula olan bir saksım var. Şurada missus Richard'ım var. Şunlar ametistlerim, bubblegum. Şu tombilik tombilik türlerim var işte burada da. Şu Snow Bunny'm.
Bakın. Bebişleri de var. Yok değil. Bebişlerini de büyütüyor. Şu saksımı aldım ama ismini bilmiyorum arkadaşlar. Böyle de dört rozetli. Rengi çok güzel. Renklenmiş falan ama dediğim gibi ismini de bileydim iyiydi. Bunun ismini de bilmiyorum. İsmini yayınlarda tabii unutuyorum yani. Bir yayında görsem yine hemen anlarım da. E, Peony Pavilion değil. O türe baktım, ondan değil bu. Başka bir şey. Şöyle bir türüm var. Bu da kıpkırmızıydı. Çok güzeldi. Bunu da beğendiğim için almıştım. Sevda ağacının özel türü bu arkadaşlar. Bunu da saksını değiştirdim. Büyük bir saksıya aldım. Şurada pink ruby'lerim var. Bebişlerim büyüyorlar. Şurada geleyim şuraya. Şurada bir lipstick'im var. Ee, çok güzel bir lipstick oldu. Çok harika büyüyor yani. Şu elegansım, raspberry'm. Bebişler gelmeye başlamış yine yine yine. Çok güzel böyle büyüyor. Çok güzel renkleniyor. Peach Blossom, Peach Garden saksım. Bu da harika renklenen, çok güzel olan bir tür. Bayılıyorum bunlara. Ee, şurada Blue Minima, Minima Blue. Yani bu da çok güzel oluyor. Böyle rozetleri çok harika. Şurada Tinkerbell'lerim var. Hem variegated'ı var hem düzü var. O Tinkerbell'ler de güzel oluyor bence. Yaprak kurutmuş. Çünkü saksı değişimi yaptığım için arkadaşlar. E, yaprak kurutmaları normal. Burası böyle. Şurayı göstereyim. Burada arkadaşlar Silk Veil'ım var. Koca bir saksı dolusu. Şurada ayı patisi dediğim. Bu çok güzelleşti maşallah subhanallah. Sürekli de şurada tam pati olduğu belli oluyor bakın. Görüyor musunuz? Yavruda bildiğiniz pati yani bu. E, variegated patim. Çok seviyorum onu. Gerçekten çok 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 tatlı. Şimdi devam edelim. Şurada Baby Finger Sweet Dumpling ismiyle de gelmişti. Ondan var. E, Lotus Flower'ım var. Ondan sonra Dondon var. Noble'ım var. Lilac Ina var arkadaşlar. Şurada çok güzel rengi şu anda yansımıyor. Arkada Abundant Rose ve Orion var. E, ve Meridian'im var. Orada koca bir e, iki rozet oldu. Infant'ım arkadaşlar. Çok güzel büyüdü bu. Infant e, rozeti çok güzelleşti. Kışın bitkiler böyle bir küçülüyor ya. Bu da küçülmüştü bayağı bir ama kendine geldi. Mini Bell saksım. Luellam güzel kızım benim. Çok çok seviyorum onu. Yeri bende hep ayrı. Çünkü ilklerin yeri ayrı olur ya. Bu da öyle. Ee, benim ilk sukulentlerimden olduğu için. Şu türüm çok güzel yine. Neydi ismi? Giblifloram.
Neon Light'ım. Güzel kızım. Çok çok güzel ya. Işık saçıyor gerçekten. Kenarlarına bayılıyorum. Şuraya kızım bir makas koymuştu. Black Swan arkadaşlar. Bu da çok güzel olacak inşallah. Biraz daha büyüsün. Daha güzel olacak. Şurada Gilan var. Şurada Siyon saksım var. Bende çok Siyon var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Siyon dolu. Şurada Orbiculatam. Yine bu da tutundu arkadaşlar. Köklendi. Süper oldu. Hatta çiçeği bile durmuş yani. Şurada Garden Bungalow diye satılan bir tür var ya. Ben Purple Rose diye aldım ama bence Garden Bungalow mu nedir ondan bu. Ama çok güzel büyüdü yani. Görseli falan güzel. Şu da ee, şampanyanın white olanıydı. Şöyle yellow muydu, öyle bir şeydi işte. Onu da beğendim, aldıydım. Bu da güzel bir tür. Burada yine minik aldıklarım, Agovides türlerim var. Minik minik aldığım. Şu Blackberry miydi, Blueberry miydi? Çok güzel. Ortası da renklenmiş epeycene. Anteris'im, Dick Wright'ım, Rococo'm var arkadaşlar. Şu Bahozang diye bir tür. Çok güzel bir tür. Dehşet güzel. Yani büyüyüp güzelleşen türler, kolay türleri daha çok seviyorum diyebilirim. Evet arkadaşlar, çok uzun bir video oldu. İkinci kısımda, part iki kısmında yayınlarım. Çok sukulent var malum. Hepsini tek seferde çekmem çok uzun olur. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.